Arkadaşlar herkes tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Altınay Savunma'nın yeni bir teknik analiz ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız. Çalışmamıza geçmeden önce ilgi ve alakanız için çok çok teşekkür ediyorum. Altınay ile ilgili en sonki çalışmamızda e, hisse devamı ile ilgili geri dönüşler aldım. Bizler de hisse çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, bu anlamda da beğeni sayıları bizim için çok çok önemli. Beğeni sayılarını yüksek tuttuğumuz sürece Altınay'la ilgili ilgi ve talebin olduğunu anlayabileceğiz. Şimdi Altınay'da en sonki çalışmamızda bir düzeltme olabileceğinden ve bu düzeltmenin bir e, flama formasyonunda olması gerekliliğinden bahsetmiştik. Aslında düzeltme evet oldu. Beklediğimiz şekilde oldu ancak çok daha sert bir şekilde oldu. Onun sebebiyeti de e, piyasanın genel durumu. Pazartesiden beri genel çalışmalarımızı izleyen arkadaşlar bilir. E, kafayı yedik adeta. E, bu süreç içerisinde de en hızlı toparlanan hisseler arasında Altınay var. O anlamda değerli bir durum. doksan dokuz doksan beş destek noktası olarak çizmiştik. Bu süreç içerisinde tam temasla beraber doksan dokuz nokta doksan beş seviyesinden geri dönüş alabildik. Bu çok kıymetli. Gerçekten çok kıymetli. Akabinde de beş günün üstünde çıkıp bir momentum sağlayıcısıyla beraber e, güzel bir konumla teknik açıdan duruyor şu an itibariyle. Şimdi ha bu arada, bu arada hiç unutmadan çok pardon araya gireceğim. Robotla ilgili çok fazla soru geliyor. Sadece şunu göstermek istiyorum. Bugünkü e, robot performansı işte doksan üç bin lirayla altı buçuk bin lira kar, yaklaşık yüzde yedi yedi buçukluk bir kar oranı arkadaşlar. E, detaylı bilgi için aşağıdaki iletişim formunu doldurabilirsiniz. E, aşağıda açıklamaya ve yorumlara koyacağım. Bizzat ben aramaya çalışacağım yoğun yetişebildiğim kadar bilgi için e, bunu da belirtmiş olayım. Şimdi e, aklıma gelmişken bunu belirttim. Teknik açıdan momentum destekleyicisini aldı. Saatlik periyottan bir de algoritmamıza bakalım. Algoritma harikulade çalışıyor. Gerçekten temas noktalarıyla beraber özellikle bugünkü yukarı yönlü direnç hareketinde takılan yer bizim algoritmamız oldu tam temaslarla. E, güzel çalışıyor gerçekten de. Bunun dışında da aşağı destek noktalarını hemen takip edelim. Destek noktamız bence çok önemli bir şekilde yüz on altı buçuk lira seviyesi. Bu seviyenin üstünde kaldığı sürece de yukarı yönlü potansiyel direnç hareketlerine Altınay tarafına devam edilecektir. Bunun dışında da yüz on dört nokta dört seviyesinde de destek noktamız var. Tepe direncimizden de bahsedelim. Tepe direncimiz, yani iğne ucunu verelim. İğne ucuyla beraber yüz otuz iki nokta beş seviyesi şu şekilde e, tepe direnci ve kısa vadedeki ilk önemli direnç noktası olacaktır. Bunu da bu şekilde Altınay tarafında belirtmiş olalım. Peki kim alıyor, kim satıyor? En son Reader çalışmamız vardı. Hemen Altınay savunmaya geçelim. Günlük periyottan bakalım. Sonra hafta genelinden bakacağız. İlk beş alıcı tarafta Info bugün bir milyon lota yakınlık bir alım gerçekleştirdi. Halk Bankası, BOFA, H S B C ünlü şeklinde de bir ilerleyiş durumu bugün içerisinde olmuş. İlk beş satıcı tarafta ise yatırım finansman, İş, Tacirler, Ak Bankası ve Yapı Kredi şeklinde de bir satış e, şablonunun olduğunu görüyoruz. Haftalık periyot benim için bu hafta önemli. Sert satışlarla beraber kim almış, kim satmış. Yani ortalama alımlar birbirine yakın. Halk Bankası, İş Vakıf, Ziraat, Ak ilk beş satış tarafında BOFA bir buçuk milyon lotu yüz sekiz yetmiş ortalamayla çıkmış. Global Q M Finansbank, Yapı Kredi, Tacirler şeklinde de bir ilerleyiş durumu oldu bu hafta genelinde diyelim. Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Güzel duyurularımız oluyor bu tarafta da. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.